Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te PES iki bin on yedi myClub serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. PES serisine gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederim. Beni PES oynamaya teşvik ediyorsunuz, bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Gelen kutumuzda bir tane on bin G P'lik mesaj vardı. Onu dahil ettim e, listemize. altmış iki bin G P'miz var. Bunları saklıyorum. Yarın öbür gün bir hafta sonu kampanyası gelince arka arkaya toplar açacağız. Lazım olacak. Son maçımızda iğrenç bir gecikme vardı. Oyunun çıktığı ilk gün, ilk saatlerde bu maçları yapmıştım. Aradan iki gün geçti. üç dört tane e, simüle maç yaptım. Yani izliyorsunuz menajer gibi. Onlar da fena değil. iki galibiyet aldım, hatta üç galibiyet aldım, bir mağlubiyet aldım. Takımımız yavaş yavaş gelişiyor. Ee, teknik direktörümüzden memnun değilim. Onu değiştirmem lazım ama bir maçlığına girmek istiyorum. Daha sonra dört üç üçlük bir taktik uygulayan menajer seçeceğim. Şu anda böyle kalsın. Bakalım ilk maçta donma yaşayacağız mı, yaşamayacağız mı? Bunu çok merak ediyorum. Ligden çıkmak için oynayacağız. Klasman on ikideyiz. Şöyle bir durum var. Eğer üç puana ulaşırsak diğer maçları oynamadan bir üst lige direkt çıkabiliyoruz tek tuşla. Ama şu anda maçları oynamamız önemli. Belki o maçları ben tek başıma oynarım. Takımı geliştiririm. Siz de klasman on bir maçlarıyla seriye devam edersiniz. Maça başla diyelim. Rakibimizi bir arasın bakalım. Umarım gecikme yoktur. Umarım her şey yolunda gider. Evet, rakibimiz geldi nihayet. Yine birkaç dakika bekledim. Neden daha hızlı rakip bulmuyor onu da bilmiyorum. Rakibimizin yaptığı maçları gördük. Son beş maçında inişli çıkışlı bir performansı vardı. Biz de iki maç yaptık sadece. Biri beraberlik, diğeri mağlubiyet. Hemen en merak ettiğim şeye, rakibin oyun planına ve takım ruhuna bakıyorum. seksen beşlik bir takım ruhu var. Kanatlara açılan bir takım. Kaliteli oyuncuları yok fazla. Defansif oyuncularının yüksek olduğunu görüyorum. Hadi bakalım. Formamız güzel. Rakibin de kadrosu, forması güzel. Oyuna başlıyoruz sadece. Stadyumu bir seçelim şöyle iç sahada. Rastgele olsun, hadi rastgele olsun. Maça başlıyoruz. Evet, maçımız başlıyor.
So a warm welcome to you all. We will be underway very shortly once all the pleasantries are complete.
Estadio Escor Escorpiao stadındayız. Kırmızı Kep takımı Arsenal F C karşısında.
And our live game is Beşiktaş against Arsenal.
Umarım donmaz ve keyif alırız diyeceğim ama yine sağ üst köşede bir iğrenç uyarıyla başladık.
Well, I'm Peter Drury, and I'm joined in the commentary box by the familiar figure of Jim Beglin.
Dur bakalım, gecikme olacak mı olmayacak mı?
Hi everyone, and thanks Peter. It's great to be on board.
Hemen test ediyorum. İki çubuk diyor.
Well, that had to be more accurate.
Yüz ifademden anlayabileceksiniz. Yine heyecanlı bir spikerlik yapamayacağım maalesef.
Well, it has come to this very quickly, but already just three points separate them from promotion.
Geç saatlerde kaydediyorum PES videolarını.
And it's Darmian.
Darmian. Darmian'dan Gabriel'e. Vallahi gecikme var yine sanırım ya.
Throw.
Of. İkili presimizi yapalım. Şu dakikaları kesmeden yayınlayacağım. Adam akıllı şu iki çubuğu görmediğim bir maça girmedim daha.
Pumps it forwards.
Her şeyde sizin karşınızda oynuyorum.
Now it's Willian.
Willian.
Tries a through
Geliyorlar. Ortayı yaptılar.
Tries a header!
Bizde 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 bizde. Sanki gecikmede biraz daha şey var gibi ya.
Encouraging now. Alaba was typically well positioned.
Daha rahat paslaşabiliyorum gibi sanki. Dur birazdan belli olur da.
Gomez.
O çubuk beni korkutuyor ama yukarıda gördüğüm.
Now the pass.
Bizde. Ronaldo tarafından gitmeye çalışacağız.
Shade too heavy. Keeper can pick that up.
Elimizle orta sahaya atabiliyoruz değil mi? Valla degajla atmaktan daha iyi. Hadi oğlum bindirin.
Reus
Yürü Ronaldo. Gitti Ronaldo.
passes it through.
Bugün evet bu maçta biraz daha az sıkıntı var gibi.
Cristiano Ronaldo to get on the end of this.
Yaptık ortayı. Arka direğe vurdurmadılar bize.
Too much on that. It's gone out.
Biraz daha iyi. Bakmayın onun öyle olduğuna. Ben daha iyi hissediyorum oyunu şu anda. Alaba tacı kullandı. Ortayı yaptık.
It is swung in. Hits it first time!
Oo, her şeye rağmen vurdu Ronaldo ama zayıf bir şut oldu bu.
Move decision there.
Bravo. Harika. Harika geldik.
Looks like a good ball through.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo bastı topa Ronaldo. Bir çalım daha deneyecek. Ronaldo açıyı değiştirmeden vurdu kalecinin üstüne.
Goes for it! Good stop. That wasn't easy.
Deneyeceğim abi, şut deneyeceğim.
Keeper has shown great concentration there.
Normalde çok şut çekmeyen biriyim bu tarz oyunlarda uzaklardan ama deneyeceğim.
I think his anticipation pretty much did the trick for him.
Aldık topu. Plase mi?
It's Cristiano Ronaldo!
Of! Olmadı. Vallahi kaleci bir süzüldü.
Gomez.
Uzaktan plase golleri de oluyor mu olmuyor mu onu da anlarız bari. Basın ikili pres.
Ramirez with the ball through.
Daha rahat oynuyorum arkadaşlar.
Morata goes long and forward.
Vallahi daha rahat oynuyorum ama golü de her an yiyebilirim.
Now it's Torres. What a save!
Ah!
Terrific reaction!
Rakip korneri kullanıyor.
From great vision, you know, what a delightful little ball over the top that was.
Dakika yirmi bir. Willian donarak geldi. Falsolu geldi. Çıkarın şu topu. Donmasın. Çıkarken donmasın.
Kagawa tries to get it forward quickly.
Top bizde. Ronaldo dön hızlı bir şekilde oğlum. Hadi oğlum.
Some good play on the left-hand side now to profit from it.
Basacağız topa. Sonra bir kere daha. Ve patlama gücüyle koşacağız.
Cristiano Ronaldo tries looking up for options on the left.
Attık ara topunu. Hadi oğlum. Bir ara topu daha. Bir top daha.
Reus has a hit!
At golü. Aman Allah'ım nasıl direkten döndü. Bomboş kaleye atamadık.
Ramirez.
Bu golün haber... Ya ah doldurdum bak, kayarak vurmaya çalıştı.
Alaba tries the route one option.
Kesinlikle daha iyi paslaşıyorum arkadaşlar. Gecikme az bu maçta.
Kagawa.
Vur oğlum.
Reus!
İşte gol.
Top save! That shot was travelling. And he's there to make a great save.
Nasıl bomboş kaleye bu golleri kaçırıyoruz anlamıyorum.
Oh, much more than a than a routine save for me, and, and yet he just coped with, with room to spare.
Rakip basmazsa bir izleyelim. Bak çok güzel vurduk. E korner bu. Yani penaltı mıdır, korner midir, nedir bu? Ve bir de out verdi. İnanamıyorum. iki sıfır önde olabilirdik şu anda. Bir direk. Çok güzel. Kafayla indirdi. Yavaş yavaş oyundan keyif alacağız herhalde. Sıkıntılar düzelirse biz bu oyundan keyif alırız. Gabriel erken orta. Vur oğlum bakayım.
It's a loose ball. Going for goal!
Vallahi her yerden deneyeceğim. Bol bol şut izleyin bu maç.
Very well to get to that. Well, I I can only add that he's got reflexes that are in perfect working order, Peter.
Aldık. Aldık topu. Kagawa. Aradan giden oyuncular var.
That was very good to watch.
At bunu. Bas. Sakın rakiple şey olmasın. Bağlantı sorunu yaşa- yaşadığımız için kopmayalım çünkü çok baskılı oynuyorum.
Who's going to make this theirs?
Böyle giderse bu maçı kazanabiliriz ama kontrataklara dikkat etmek lazım.
He's through the middle.
Harikasınız çocuklar.
Royce.
Kaçan bir oyuncu var sanki. Aradan attık.
Delicate ball.
L bir üçgenler de fazla işe yaramıyor.
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
Yine aldık. At oğlum. Attık çalımı. Yediğimiz gole benziyor ama dondu orada ya. Ya bu, bu kadar kritik yerlerde donma bari.
Gomez pushes it out wide.
Rakip bence hiç oynamayı bilmiyor. Ya da biz öğrendik.
And it's Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo, yapın penaltıyı.
It's about the perfect example.
Baskı yapın, pres yapın, bir gol bulun.
They were completely caught out by the break and they got themselves into last resort territory.
Oyuncularımız yorulacak yoksa. Haydi Ronaldo, hadi oğlum. Yaptık ortayı, gönderdik içeriye.
What a saviour.
Ama zıplamadı oyuncumuz.
Gets it back.
Sanki o dakikalarda golü buldum buldum, bulamadım.
The whistle goes for half-time.
Bu maçta gol olmayacak gibi görünüyor. altı tane şutumuz var ilk yarıda.
It's the first half compared with your expectation?
Ama maalesef golü bulmayı başaramadık.
Well, the goal attempts are coming thick and fast, but so far there's nothing to show for it.
Şanssızdık. Bir tanesi bomboş kaleye avuta, bir tanesi bomboş kaleye direğe.
I think the manager will be pretty happy with his team's performance. He just needs a little more craft.
Olsun. Madem rakip bekliyor biz de oyuncu değişikliklerine gidelim. Çok defansif bir sistem bu ya. dört üç oyuncu geride, bir ofansif orta saha ve bir iki forvetli. Bakın yaptığı değişiklikleri de görebiliyorum şu anda herhalde rakibin. Ki rakibin defans oyuncuları çok çok güçlü. Biz de şöyle birkaç oyuncu alalım. Halka oyunu alalım. Halka oyunu alalım. Yerde değiştiremiyoruz ki, neyse. Hadi devam edelim bakalım. İnşallah bitirmiştir işlerini. Evet, bitirmiş. İkinci yarıya Arsenal başladı. Rakibimiz O M G It's Ata başladı.
Here we go again. Plenty positives to take from the first half, despite this scoreline.
Bu kadar ataktan sonra bir kontra atak golü veya normal bir yolla gol yemek istemiyorum.
Converting chances would make a world of difference for them.
Hadi Ronaldo. Bakın araya arkaya kaçan oyuncularımız yok bu sistemle. Kanatlar yok. Keşke hocayı alsaydım da girseydim maça. Hadi Ronaldo.
Ramirez cuts a frustrated figure right now. He just cannot get away.
Al o topu, gole gidiyoruz. İşte gol gelecek arkadaşlar.
Well, he appears to be singled out here as the enemy number one, and, and he's the one that they're looking to get to first.
Ama bak gerçekten şutu yine ayağından çıkarmadı.
And I think they think if they get to him, then they're probably going to stop the main threat.
Sürdü orada, bir kere daha fazla sürdü.
So I think um, they've got to come up with a, a fresh idea to, to combat that.
Plase atayım dedim, kalecinin sağına olmadı ya. Yine teptik maalesef. Royce geldi. At bunu.
Decent attempt, but not quite good enough.
Olmuyor ya. Of. Kaç tane gol kaçıracağız böyle biz.
Put on quite a show there. Well, he went at it with great confidence, and it's not going to stop him from trying again.
Oo, vur.
Good strong hand by the keeper.
Hadi. Offside mı lan, bomboş kale, yine gol atacağız, offside'mış.
It's an untidy challenge. Free kick given.
Yalnız harika bir şut geldi, tepki bile veremedim. Faul mü yaptım? Eğer faul yaptıysam yazıklar olsun sana oyun. Vallahi faul yapmışım arkadaşlar. Sanırım faul yapmışım. Çizgi mizgi göstermedi, vuruşumuzu gösterdi. Bomboş kaleye golü teptik böylelikle. Bu takımı mutlaka yenmemiz lazım.
Delivery from the ref.
Yoksa cidden sinirlenirim. Vallahi sinirlenirim arkadaşlar.
There was plenty of power on that.
Ne yapıp ne edip bunları yenmemiz lazım. Hadi gitti oyuncu.
Cristiano Ronaldo floats one over.
Harika bir top be. Hadi Kagawa. Hadi vur Kagawa.
Has a swing at it! Well, that really should have hit the net. Well, When you're in front of goal like that, you really should do better. That's a poor finish in the end.
Gol geliyorum diyor ama bir türlü gelmiyor. Resmen hak ettik bu maçı. Hadi. Kontrollü çıkacağız.
Aim forward.
Ronaldo.
Now it's Cristiano Ronaldo. Chance! And he's on his way! Oh, no shortage of confidence there.
Ya dilim tutuluyor pozisyonlarda. Son pozisyonlarda vurmakta sanki özellikle plasede biraz gecikiyor bu adamlar.
Listen, I know I'm supposed to remain impartial, but as he progressed, I was willing him on more and more.
Gereksiz bir hamle daha yapıyorlar sanki.
I wanted him to stick that away.
At plaseyi oğlum.
He's had a go!
Of ya, yine kaleci çıkardı. Harika bir vuruş geldi ama
He's done ever so well.
Uh, he made that look really easy, Peter, but I can assure you that wasn't a, a routine save.
tekrarını izleyelim. Nereden aldı bu topu? Nasıl kurtarıyor? Kim bu?
He had to be very switched on there.
Oliver Kahn mı var kalede? Olmuyor bir türlü.
Cristiano Ronaldo, tension to stop making a run.
Hadi koşun çocuklar. Kimse yok ki. Yapıştır oğlum. Bak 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 bak, yaptığı harekete bak. Bak, yazıklar olsun sana.
Oh, he's broken through.
Aldık. Abi oyuncular içinden geçmeye başladılar. Son yarım saat.
It'll be a throw-in.
Hadi oğlum. Hadi strese girmeden şu maçı kazanalım. Gerçekten hak ettik yani. Rakip bile şaşırıyor hala golün nasıl gelmediğine. Gecenin ilerleyen saatlerinde stresli bir maç yap. Lan bütün iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on kişiler ya. Şuraya kısa köşe vuruşu desem biri geliyor değil mi? Tamam, şimdi şu ortayı yapacağım. İki kişiyi boşalttık. At. Olmadı. Adam da top kaptırmaktan uslanmadı ya.
Aimed long and direct. Oh, good interception.
Hayır, hayır, böyle saçma işler yapmayın. Aç oyunu.
Darmian.
Evet. Hadi Reus, sen de hızlısın. Ronaldo top istiyor. Ah Reus, nasıl hızlısın dedik. Çürük çıktın.
Willian, someone running at the defence like that.
Hadi Ronaldo. At aradan. Müthiş topu oğlum.
Looks to slip it through.
Allah'ım ya Rabbim ya, bırakıyorlar topu ya. Of.
And it's Gomez. Now it's Morata. Morata beats the offside trap. Morata shoots!
Yüreğim ağzıma geldi. Vallahi yüreğim ağzıma geldi.
Oh, surely that deserved better.
Arkadaşlar bomboş pozisyonda biri şut çekmiyor, biri top bırakıyor.
And it just goes to show you how effective those through balls can be.
Ne yapıyorlar bunlar böyle?
All it needed was...
Yap ortayı.
Crosses it.
At şu kafayı. Ortalar da çok hızlı. Bütün ortalar taca gidiyor.
He won't reach that.
Hadi oğlum ya. Son on beş dakika artık. Bir gol atamadık şu takıma. Abisine mi verdi bu da? Ne paslaşmaya başladı böyle.
Alaba.
Aldık. Ama saha bitiyor saha.
What a throw in.
Taç bizim mi? Çok enteresan. Hadi, hadi bırakmayın.
Arsenal going about it patiently, perhaps too patiently.
Büyük boşluk var.
Looks like a good ball through.
Bomboş.
Hits one!
I think the key for this game now is who can show that extra.
Vallahi yeseydim kendimi affetmezdim. Ona değil ya. Ya abi hadi donma.
Hits one!
Çok kötü ya. Artık artık bu maçta kazanamayız maalesef.
Just off target.
İlk yarıda o kadar pozisyonu teptik teptik teptik.
Well, for me, he had a very decent crack at it, but it has to be said that the odds on those from distance were never really that good, and you'd always favour the keeper in that instance.
Maçın sonlarına doğru iyice saçmalamaya başladılar. Gitti. Bir puan. Bir puanla yetineceğiz herhalde. Hadi oğlum be.
Tries a through ball. Big chance here.
Penaltı. Ya ama şut çektirmedi adam, arkadan kaydı, penaltı değil mi bu ya?
And it's Cristiano Ronaldo.
Ulan oyun sen mi ben mi? Sen mi ben mi? Sen mi ben mi? Çok üzgünüm ya. Çok üzgünüm. Gerçekten oyuna karşı büyük bir soğuma gerçekleşti şu anda.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
Tam on dört tane şutumuz var.
And either end, and it finishes nil-nil.
Rakibin kaleyi bulan iki tane şutu var.
What are your thoughts on today's
bin G P. Toplamda kaç G P aldım bilmiyorum. dört beş tane topumuz var. Onları açarız bu bölümün sonunda. Şu lanet hocadan kurtulmak istiyorum artık. İlk işim hocayı değiştirmek. Hemen sözleşmeye geldim. Menajer al. Bakıyoruz bize uygun G P ile değil de pardon myClub parasıyla değil de G P ile alabileceğim hocalara bakıyorum. dört iki iki iki, dört üç üç, dört iki bir üç. üç forvet bu var. dört üç üç var. Arkadaşlar Pacagnini'yi alıyorum. Gel sözleşme imzala hoca. üç forvet olsun da ne olursa olsun G P ile öde. Eminim. Menajer aldınız, üç yüz elli G P puan topladınız. Ha, onayla onayla diyecektik. Evet, takım için ekle. Onayla, evet. Tamam, her şeyi değiştirmek istiyorum. Şimdi ana menümüze bir dönüyorum. Takım kadrosuna girelim. Hadi modumuz tekrardan yükselsin, enerjimiz yükselsin. Giden iki puan olsun arkadaşlar, sorun değil. Biz bu maçı hak ettiğimizi biliyoruz ama takdiri pese bırakıyoruz. Heh, şöyle oldu ya, gözüm benim ya. Gabriel S F, Royce sağda, Hulk da var, Hulk. Dur, Hulk'ı da alacağız daha. Sağa çık. Aa. Ronaldo'nun bütün halkaları vardı. Menajeri değiştirince halkalar gitti. Oo, bu bayağı bir sıkıntı. Takım ruhuna bakın. elli beş takım ruhu. Oynatarak geliştireceğiz herhalde. Kalecinin de bağı yok. Diğer kaleci ne durumda? Diğer kaleci biraz daha iyi. Olmaz böyle. Takım ruhu berbat arkadaşlar. Bağları yüksek oyuncular oynatacağız. O zaman ofansif orta saha bir fedakarlık edelim. Kagawa çıksın. elli altı oldu. Dur bakayım. Neyse böyle bir deneyelim bakalım. Takım ruhu elli üç valla. Dandik dandik bir takım ruhuyla oynayacağız. Şunu da değiştirelim. İşe yaramadı. elli dört oldu. Vay babam vay. Hadi bakalım bir girelim. Etkisi ne olacak? Eğer bir puan daha alırsak ligden çıkıyoruz. Beraberlikte üç beraberliğimiz oluyor ve ligden çıkma, çıkmayı artık hak ediyoruz. Alo? Alo? Ha buyur. Allah Allah. Onunla alakalı bir açıklama yaparlar herhalde ya. Tamam. Tamam. Oldu, haberleşiriz. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar tam bir gün sonra oyunun yeniden başındayım. Dün internet bağlantım gitti. Yani az önceki bölümde internet bağlantım gitti ve rakip bulamadım. Gecenin ilerleyen saatlerinde de bağlantı gelince simulate maçlar oynadım. Ronaldo'nun bayağı kondisyonu düştü. O yüzden bir tane dayanıklılık iyileştirmesi kullanıyorum. Bunu kullandığımız zaman Ronaldo'nun kondisyonu tekrardan yerine geliyor ve bu yüzden de ilk defa kullandığımız için bir G P kazandık. Şimdi bu hocayla beraber takım ruhumuz bayağı düşük ama bu sistemi bir türlü deneyemedik. Bu sistemi denemek istiyorum. Takım ruhu düşük olsa da oynamayı deneyeceğim. Bir göbek orta saham var. Yalnız bunun da etkileşimi çok kötü. Alsam şuraya tam beş düşürüyor. O yüzden böyle bir maça girelim. Bakın simulate maçlarda aldığım sonuçlar. İlk maç iki sıfır, sonra seriye bağladım. bir sıfır, iki sıfır, üç bir, bir bir, bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Aynı Lucescu'nun takımı gibiyim. Tabii eski Lucescu'nun takımı, hep bir sıfırlı kazanan Lucescu'nun. Klasmanlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. bir puan aldığım takdirde bir üst klasmana çıkıyorum artık. iki puanımız var. bir puana daha ihtiyacım var arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar arıyorum arıyorum rakip bulmuyor. Normal artık internetimden vazgeçtim. Telefonumu modem olarak kullanıp dört buçuk G ile maç aramaya çalışıyorum. Bakalım bulabilecek mi? Evet, nihayet buldu arkadaşlar var ya. Artık yine oyunu kapatma noktasına geldim. İki kere rakip bulamadı. Bir beş dakika on dakika bekle bekle bekle. Zaten zamanım az. Hemen rakibin oyun planına bakıyorum. altmış altı. Bizimki elli dokuz. Kim var? İbrahimovic var. Neymar var. Defansı bir Alba, Alaba. Herhalde kadrosu bizden iyi gibi duruyor. Başlayalım.
And welcome to you all to the Giuseppe Meazza in Milan.
Evet, maça başlıyoruz. Saygın Doğru adlı takıma karşı oynuyoruz. Bakalım dört buçuk G ile donma yaşayacağız mı?
Inter against Besiktas. This is Peter Drury, and I'm happy to inform you that Jim Beglin has joined me to offer his expertise.
Bugüne kadar yaptığım bütün maçlarda bir sıkıntı yaşadım kendi internetimle.
Well, thank you very much, Mister Drury, and hello to everyone.
Bununla hafif takılmalar var ama gecikme var mı onu bilmiyorum. Evet, yine, yine o lanet çubuk çıktı. Bakalım artık deneyeceğiz.
Promising move that, good inroads into enemy territory, but no joy.
Gecikme var mı yok mu? Eziyet mi değil mi hep beraber göreceğiz.
Good strong that.
Rakip hızlı başladı.
It's aren't they?
Şöyle sağa sola götürmede sanki oyuncuda sıkıntı yaşamıyorum gibi ama tehlike çanlarının çaldığını, evet dört saniye üç saniye diyor.
Up to meet it!
dört üç üç ile de ilk kez oynuyoruz.
I just really like the way they've started with such intensity, Peter.
FIFA on yedi, e, PES on yedide. Oo, büyük boşluklar var yalnız ha.
Chip through.
Rakip de adamlarını iyi kaçırıyor gibi.
It's Ibrahimovic!
Bizden daha iyi oynuyor ya bu adam.
Oh, it just wouldn't sit for him.
Sanırım oyunu da durduracak şu anda. Evet, paslaşarak kullanacağız. Dakikalar dört, rakip geliyor yavaş yavaş.
Besiktas stand a point shy of promotion.
Hadi oğlum. Aa.
One point to change their future.
Bu ne ya? Sürekli hava toplarıyla geliyor.
Looks to thread it through.
PES on altı değil bu.
Inter Milan will play a certain way here, Jim. What is that way?
Basın basın basın.
Well, this team is at their best, Peter, when on the counter-attack.
Basın çocuklar.
They have the personnel to To work it in, in devastating fashion.
Oha. Ta nereden şut deniyor adam. Yalnız bu adam bizden iyi oynuyor ya. Baskılı oynuyor.
It's a good-looking cross.
Golü yedik.
Marvellous goal!
Maalesef bir sıfır mağlup durumdayız.
Well, if that was their intention pre-match, let me tell you, it's worked out very nicely.
Sanırım fark yiyeceğiz bu maçta.
I think for the skipper to chip in with a goal too is a bonus.
Gerçekten arkadaşlar PES on yedi güzel bir oyun olabilir ama şu ana kadar online'da yaşadığım sıkıntılardan dolayı bu oyundan iki günde soğumuş durumdayım.
But this game has already taken on a real attacking edge, and, and long may that continue.
What about that, Jim Beglin?
Düzeltirler mi düzeltmezler mi bilmiyorum ama oynamaya devam edeceğiz işte.
It's rarely a problem when that much time is afforded the penalty box. Inter have opted to really stretch the game now.
Hadi oğlum, hadi Kagawa.
Yeah, that's pretty evident, but what's their thinking?
Attık çalımı, girdik.
Um, I, it looks as if the opposition are happy to defend the width of the eighteen-yard box, trying to remove that compactness.
Yapıştır. Lan nereden gitti o top? Neyse, güzel başladık biz de. Güzel başlamadık gerçi, bir sıfır mağlubuz ama demek ki yapabiliyoruz. Bu arada gecikme hissetmiyorum oyunda. Çok fazla hissetmiyorum. Vay ya. Önde, öndeyiz. Adam arkadan o topu nasıl oraya vuruyor? Adam tek top oynuyor valla.
Floats one over.
Tek top oynuyor. Havadan toplarla geliyor.
What a save! Terrific reaction!
Top nerede lan? Golü yiyorduk az kalsın.
Forward it goes.
Hadi Ronaldo. Hadi oğlum. Hadi Kagawa.
Right through the middle. Kagawa tries a through ball.
At pasını. Harika yere.
Can he find a finish now?
Lan. Ya FIFA'daki tuşa basıyorum yanlışlıkla.
Oh, it's opened up nicely for him.
Aman Allah'ım.
Ball's loose. Who's getting there?
Ronaldo bırakma.
He's going after it.
Ronaldo bu kadar basit top kaybetme Ronaldo.
Rafinha with a long pass.
Nasıl Ronaldo'sun sen? Bu adam da sırf L bir üçgen.
And it's Neymar.
Çözdük.
Oh, that's clearly not what he wanted to do.
Aa, takım ruhumuz kötü diye mi bu kadar kötü pas atıyoruz?
Now the pass. Looks like a good ball through.
Oo. Hadi oğlum.
Cristiano Ronaldo.
Hadi oğlum bak biz de iyi oynuyoruz.
Now it's Kagawa. In the end, they found themselves penned in.
Biz de paslaşıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Nowhere to go. Deftly done. He's gone for it!
Bu nasıl bir futbol ya? Adam verkacı yapıyor, havadan pas veriyor, bizimkiler uyuyorlar.
On play, and it is a goal kick.
Allah Allah. Demek öğreneceğiz biz de böyle taktikleri. Rakip iyi geldi.
Honda with the ball through.
Yok yok, iyi oynayan bir rakibe denk geldim ya.
It's a loose ball.
Bence bu adam gayet iyi oynuyor, oturaklı oynuyor.
Nothing wrong with that tackle. Ball won cleanly.
Hadi bakalım.
Kagawa plays a clever pass.
Hadi Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Hadi oğlum, çalımı attın. Ronaldo bir çalım daha.
No, no way through there.
Ronaldo bu kadar çabuk kaybetme şu topları ya. Sen Ronaldo'sun ya.
Cristiano Ronaldo, not one to pass up the chance to run at the defence.
Yarıcan gideceğim PES gibi bir oyunda. Bu da sırf verkaçla geliyor.
He loves those duels.
Uyuz oldum şu adamın oyununa.
And at times there, it looked as if a couple of those defenders were reluctant to stick a leg out in case.
Yok daha neler. Sektir ha sektir.
In into the middle.
Vurdurmayın.
Ibrahimovic.
Bizde. Ama olamaz.
Neymar! Well, he should have done better, and he knows it.
Adam atak üstüne atak yapıyor arkadaşlar. Çıldıracağım şimdi.
Well, when he struck that, he must have thought it was going in.
İki top yapamıyoruz ya. Hadi ilk yarı bitecek. Uzadı uzayacağı kadar. Yeter, bitir.
Oh, good interception.
İlk yarı bir sıfır.
And it's half-time.
Bizim de yakaladığımız pozisyonlar vardı ama adam top oynuyor bizle.
A collective effort now, a fighting spirit and a show of pride.
İkinci yarıya biz başlıyoruz. Bakalım bu Ronaldo çakma Ronaldo herhalde.
So off we go once more.
Hiç Ronaldo gibi değil.
I think they've got to go out at the start of this second half now and set a tone that smacks of intent and determination.
Allah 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 Allah. Ya şu paslaşmalara bakar mısınız ya?
Should they manage it, I think they can find a way back.
Ne kadar kötü paslaşıyorsunuz. Adam korneri kullandı.
Ibrahimovic hits it! Massive leap!
Vallahi arkadaşlar maçları açsam, simulate etsek, kendi kendine oynasalar, ben de spikerlik yapsam çok daha fazla zevk alırım. Adam da zırt pırt oyunu durduruyor. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Beklemeye devam. Çıldırmaya devam. Hadi çocuklar ya.
Looking crossfield, changing the point of attack.
Bu kafa topları niye böyle balon gibi havaya...
Inter Milan really are defending from the front.
Ha, heh, vallahi harikasınız siz.
They are, and this type of pressing is a, a case of counter-attacking a counter-attack. It's high octane and high pressure, high fitness.
He'll have a go! And he's there to make a great save.
Keep.
Tries a through ball.
Hadi oğlum be.
Drilled in low.
Bu nereye?
Good delivery, almost the perfect outcome.
Nereye atıyorsun oğlum bomboş kaleye?
Well, the defence really needs to have that closed down.
Vallahi arkadaşlar yüzde yüzlük gol pozisyonu gitti.
They were able to get the centre in far too easily.
Reus kaçırdı hem de. Atsak bir puan bizi ligden çıkaracak.
And she just stood firm, aimed forward.
Hadi gitti. Hadi Reus.
A real chance to break.
At aradan. Harika top.
Big chance here.
At bu golü. Lan oğlum kalecinin üstünde niye ya?
Oh, good stop, it had to be. So close to drawing level.
<laughs> Arkadaşlar.
Yeah, the rest of the team can thank him for the fact they're still ahead.
Ah. Her şeye rağmen biz de oynayabiliyoruz.
That's fine work from the keeper.
At bakayım şu korneri. At. Vur işte PES'teki gibi. Vur voleyi.
Ball's loose, who's getting there?
Rövaşatayı bilmem neyi. Olmuyor ya maalesef.
Well, I think it's that time when you have to commit numbers forward in the hope of grabbing an equaliser.
Yalnız baskıyı kurmaya başladık.
I mean, defenders need to take that risk too now.
Şu pasları atabilsek adam akıllı atamıyoruz ki. Bütün toplar adama çarpıyor abi.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Hadi oğlum.
And he's shown him a clean pair of heels.
Ah.
And that could come back to haunt them.
Biz de toparlandık sanki yavaş yavaş.
Oh, that'll be a major disappointment for him.
Ama gol gelmiyor.
That should have got his team back in the game.
Forvetimizin beceriksiz artık nedir?
Look, there are some very good headers of a ball in this team now, and they'll be demanding the right delivery to give them a chance to, uh, to go at this.
Şöyle bir korner kullanalım. Of.
Loose ball, who's going to get there?
Kontraya dikkat. Vur.
He's tried one!
Lan oğlum. Ya Reus musun?
Oh, should have been the equaliser.
Kimsin sen? Nasıl oynuyorsunuz? Bunların hepsi gol olurdu PES on altıda ya. Vallahi bir beraberlik golünü bulamadık. Geçen maçta da dünya kadar gol kaçırdık.
Jordi Alba
Bu maçta da çok kaçırdık.
pumps it upfield.
Hadi artık. Oha ya, böyle bir şey görmedim. Oğlum kaç kişi birbirine bırakıyor bu topu?
Rafinha Gets it back. Well, the ball's come loose and the chase is on.
Gol yedirttirecek oyun herhalde ya. Hiç kimse topa dokunmuyor ki. Nasıl bir iş bu?
It's Neymar!
Vallahi yiyeceğiz herhalde ya.
Cristiano Ronaldo.
Çakma Ronaldo.
Kagawa passes it through.
Hadi oğlum. Kes gönder. At şu kafayı be.
Whipped in.
İşte bu kadar be. İşte bu kadar çocuklar. Beşiktaş bir biri buldu, dakika doksan mıdır seksen dokuz mudur nedir? Buna ihtiyacımız vardı ya. Biz de oynadık çünkü. Biz de gol kaçırdık. Rakibe büyük bir soğuk duş etkisi yarattı.
He'd get it slightly wrong and get trouble, but that was beautifully met, it really was.
Evet, dakika seksen sekiz. Vallahi biz de oynadık. İkinci yarıda toparladık yani ama her an gol yiyebilirim.
All square again into the dying minutes.
Bak adam çok rahat oynuyor.
Now it's Ibrahimovic. Who's going to make this theirs?
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Reus. Looks like a good ball through.
Hadi gittik. Hadi gittik.
Face to face with the keeper.
<laughs> İşte bu kadar be. iki bir öne geçtik arkadaşlar. Efsane bir maç oldu sanki.
Your average edge of the match, is it?
Adam neye uğradığını şaşırdı bence.
It's only the skipper stepping up, and this game looked like getting away from him.
Evet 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 evet. beş dakika uzatma var, oraya değildi yemin ederim.
And I guess that's what leaders are all about.
Dik bitsin. Dik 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 dik.
Cristiano Ronaldo showed real composure then.
İndir şu topu.
I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the box, only to completely kind of fluff the finish?
Hadi oğlum üçe mi gidiyoruz ne? Hadi oğlum üçe gidiyoruz. Hadi Kagawa.
Not him.
Ah Kagawa. Alırız o topu ama. Kazandık efsane bir maç sonunda.
Final whistle. Well, that's bounce back ability, responding superbly to come from behind, shrugging off setbacks along the way, determinedly getting there in the end.
Son çaba adlı kupayı kazandık. Vallahi bağıramıyorum arkadaşlar. elli saatte rakip bulursa böyle gecenin geç saatlerine kalıyoruz işte. İlk kez klasman zaferi kazanmışız.
Besiktas a bit late, but in the end, it was great.
Maça çok hızlı başladı rakip. Çok da atak yaptı.
Well, I just think that determination and persistence has paid off handsomely to them.
İnanılmaz yüklendi ama futbolun şansı bugün bizden yanaydı. Kazandık, söylenecek bir şey yok.
Squeezed a win out of a draw some way, and uh, this has been great staying power.
Tebrikler. Vallahi efsaneydi ya. Ronaldo çakma Ronaldo dedik ama yedi nokta sıfırla maçın oyuncusu seçilmiş. İşte oyuncularımız yavaş yavaş artmaya devam ediyor. Biriken seksen bin G P'm var. Onlarla bir top mu açsak, ne yapsak? Neyse, diğer bölüme sekiz dokuz tane top açarak başlayacağım. Ne diyor? Ev ağınızda bir sorun tespit edildi. Muhtemelen sebepler arasında iletişim donanımınızdaki sorunlar veya kablosuz LAN kullanımı olabilir. Ve kazandık arkadaşlar. dört maçta bir mağlubiyet, iki beraberlik, bir galibiyet. bin altı yüz G P geldi. Toplamda bu maçta iki bin dört yüz G P gelmiş. Bayağı bir temsilcim var. Onları açalım mı? Aşağıdaki oyuncuların sözleşmeleri sona erdi. Bu sözleşmeleri yenilemek istiyor musunuz? Evet, Ronaldo. Ha, şey yok mu? Sözleşme biletim yok demek ki. üç bin altı yüz yirmi. Tamam. Tam seksen üç bin kalıyor. G P ile öde. Evet.
Ronaldo'nun sözleşmesini yeniledik ve beş yüz G P verdi bize. Marco Reus da takımdan ayrıldı. Güle güle Reus. Golümüzü attın belki ama o kadar da gol kaçırdın. Ve bu bölümün sonuna geleceğim arkadaşlar. Daha fazla uzatmayacağım. Bir sonraki bölümde sekiz tane top açmayı düşünüyorum. Toplarımızı açalım, keyfimize bakalım. Sinirlensek de, strese girsek de PES myClub'ın tadını çıkarmaya devam edelim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayınız. Kırmızı Kep'e abone olmayı da lütfen unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.